Evet, şimdi uçağa bineceğim. Atina'ya gidiyorum. <laughs> Klasik esprimi yapacağım. Evimizin salonundan Atina'ya uçuyoruz. <laughs> Şurası zaten güvenlik. İleride de check-in yaptık. Yani birer kapı ara var. Fark var. İşte buradan böyle gideceğim. Bu kadar. <laughs> Aegean Airlines genelde güzel şeyler veriyor. Dedim bu sefer ne verdiler falan. Ne diyor bakın, traditional baklava diyor ya. Nereden traditional oluyor? Hani neyse. Böyle işte. Sildim baktım cevizli ve her zamanki gibi karanfili basmışlar. Bayat. Yunanca'da genelde iki harf birleşince <laughs> bir harf yapıyor. Bakın B ve P birleşiyor, B oluyor. Baklava. Yani çok ilginç. Ama seviyorum bu şeyini de ama zor. Zorlaştırıyor bence. Böyle. Geç saat olunca havalimanı bayağı boş şu anda. Çok iyi. Sabah da aynı şekilde olmasını diliyorum. <laughs> Şimdi uluslararası uçuş olacağı için B'ye gidiyorum. B kapısına geçeceğim. Buradan ve orada bekleyeceğim. Sabaha kadar uyuyacağım. <laughs> Uyuyacağım. Bilerek böyle aldım uçuşumu bu arada ama iyi ki öyle almışım. Zaten bu geçiş transfer burada bir saat alıyor insanın. Diğeri çok yakında. Ve uçak zaten geç kalktı. Rötarlı kalktı. Öyle bir sıkıntı oldu. Yani iyi oldu. Yani bir de şeyde Roma'da ben otele para vermeyeyim dedim. Gece gidip <laughs> belki birkaç saat uyumak için havalimanında kalabilirim diye düşündüm. Böyle. Şimdi gidiyorum. Yanlış yerdeyim. Ve döneceğim. Günaydın. <laughs> Atina Havalimanı'ndan çok üşüdüm. Uyuyamadım. 2 saat falan uyudum. Şimdi 2 tane tişört var. <laughs> Böyle şimdi Everest'ten sıcak su aldım. Bu kafe. Sıcak su aldım. Termosuma çay yaptım. Öyle onu içiyorum şu anda. Ve kapının açıklanmasını bekliyorum. Bu şekilde ısınıyorum yani. Yaz falan demeyip yanımıza <laughs> ceket falan almak şart yani. Bunu söyleyebilirim. Bu şekilde. Sonrası Roma. Görüşürüz. Böyle kendimi çekeyim. İnsanlar rahatsız olmasın. Şimdi Roma Havalimanı'ndayım. Ve çıkışa doğru gidiyorum. Bayağı da var galiba. <laughs> Böyle. Otobüs bileti almıştım online olarak. 7 euroydu sanırım. Termini istasyonuna gideceğim. Ondan sonra oradan da şehire geçeceğim. Böyle bugün başlıyor, bir günlük de olsa güzel bir Roma turu yapacağım. <laughs> Elimden geldiğince tabii. Uçak bir saat önce indi. Çok garip. <laughs> Söylenilen saatler 2 saat diye gösteriyordu ama 9.30'da inecek diye gösteriyordu ama 8.30'da indik. Saatinde binmemize rağmen. Aegean Airlines böyle yapıyor bazen. Neyse. Şimdi otobüse bindim.
Yani otobüs durağına yürüyene kadar da canım çıktı yani, çok uzakmış. Tren, otobüs, tabii shuttle, bir sürü şey var. Online almıştım. Çok da gerek yokmuş aslında. Hemen çabuk çabuk herkes alıyor, geçiyor zaten. Ben de bayağı yürüdüm otobüsün kalkacağı yeri bulana kadar. Neyse şimdi merkeze geçiyorum, Roma merkeze. Böyle biraz buraları seyrede seyrede gideceğim. Çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Şimdi Termini istasyonunda indim. Direkt Termini'de. Bakın ya çok güzel ya Roma. Gerçekten bütün binalar şey yani. Böyle yeni bir bina görmedim. Gerçekten ihtişamlı. Şöyle üstü açık otobüslerde de gezdiriyorlar bu arada. Fiyatları yanılmıyorsam 35 euro civarındaydı yanılmıyorsam. Şimdi ben yürüyerek Kolezyum'a gideceğim. 1.7 kilometre diyor. Yaklaşık 20 dakika. Hem şehri yürüyerek keşfetmek de güzel. Şehrin önemli noktalarını, yani çok bilinen noktalarını yürüyerek bugün gezmeyi planlıyorum. Sonrasında da akşam Floransa'ya geçeceğim. Böyle. <laughs> Valizime bir emaneti falan vermedim. Zaten küçük. Kolaylıkla da taşıyabiliyorum. Böyle şu anda gidiyorum. Bakalım. <laughs> Şimdilik böyle. Görüşürüz. Şöyle ara sokaklardan Kolezyum'a doğru yürüyorum. Çok fazla rahibe, rahip görüyorum. Zaten bir çok şey de var, kilise vesaire malum ama yani bayağı çok görüyorum. O beni şaşırttı. Daha önce başka bir yerde bu kadar çok görmemiştim açıkçası. Yani tabii neredeyiz? Roma'dayız ya. <laughs> Niye şaşırıyorsun? <laughs> Kendime söylüyorum. Değil mi? Niye şaşırıyorum? Roma'dayız. Vatikan'a gitsek tamam yani zaten. Tam. <laughs> Doğu Vatikan'a gidecek vaktim yok. Bakın burada. Meryem ve İsa figürü yine. Burada ne diyor? Tarife. Park tarifesi sanırım. Bu şekilde paylaşmışlar. Ben şimdi yürüyorum. Yürümeye devam. Hava sıcak. Havalimanına zaten indim. Sıcak bastı yani. Direkt üzerimdeki ceketi vesaire ekstraları attım. <laughs> Tişört yakıyor yani şu anda. Böyle ilerliyorum şimdi. Kolezyumda çekeceğim direkt.
Buna yakın şöyle çok güzel bir bahçe var. Yani bahçe diyorum ya, park var. Gerçekten harika. Şurada da hemen ücretsiz su var <laughs> yine. İçeride her yerde olduğu gibi. Ben de buradan az önce şişemi doldurdum ve şimdi Kolezyum'a doğru gidiyorum. Kolezyumu dışarıdan da görmek için o taraftan dolaşmam lazımmış. Burası bu park alanına ait giriş. Ne güzel gençler kaykay yapıyor bakın. <laughs> Harika. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Her türlü sosyal aktivitenin olması harika. Ve konserler de var birçok yerde. Ama vaktim yok. <laughs> Yani 5 gün gezilir Roma bence. <laughs> Çok güzel olurdu da. Yani o kadar vaktim yok gerçekten. Evet, tüm ihtişamıyla Kolezyum. <laughs> Çok güzel. Burada şey hiç hayal etmemiştim. Ağaçları, işte kuşları falan hiç, çünkü paylaşılmadığı için hiçbir yerde. Çok güzel çiçekler falan var yani. Çok harika bir yer gerçekten. Çok ihtişamlı, çok güzel. Ama içeri girmeyeceğim. Üzgünüm. <laughs> Çok güzel. Şu manzaraya doymak istiyorum. Biraz seyredip gideceğim. Kesinlikle insan görmeli burayı. Bir dahakine de içeri gireceğim muhakkak. Daha fazla zaman ayıracağım. Şöyle göstereyim. Bakın içeri giriyorlar. Çok güzel. Biraz etrafını dolaşacağım ve içeriye bakın ne kadar çok insan var. Buraya yani 2-3 saat gider gibi geliyor bana. Girsem içeri çok fazla vaktim gider. Şöyle iyice bakmak istiyorum gerçekten. Ya inanılmaz. Hani insan düşünüyor nasıl yaptılar bunu <laughs> o devirde. Çok ilginç gerçekten. Çok etkileyici. Şu insan yığınını da zaten gözüm yemiyor gerçekten içeri gitmek için. Böyle de bir şey var. Hani girmiyorum içeri ama çok kalabalık. Acayip kalabalık. Sezon dışında gelmek lazım içeri rahatça gezebilmek için bence. Böyle yani dışarıdan iyice bir bakıp gideceğim şimdi. Direkt bu şekilde gidiyorum. <laughs> Görüşürüz.
Pantheon'a yakın Il Delfino diye bir kafeye oturdum burada. Aslında niyetim cihazımı şarj etmek, birazcık da bir şeyler atıştırmak. Düzgün bir yerde. Düzgün dediğim pizza falan yemek istiyorum yani farklı bir yerde ama fresh de aldım iki tane. Birisi pirinç, domates ve mozzarellalı, birisi de tavuklu. Yani fena değil. Şu anda yiyorum. Olmasa da olur tabii. Tuzu yok biraz ama atıştırmalık. Farklı bir lezzet diye düşünebiliriz şu an için. Yani burada cihazımı şarj ediyorum. En azından bir şeyler yiyeyim, bir şeyler alayım istedim. <laughs> Böyle. Şimdilik görüşürüz. Şunu da göstermek istiyorum. Bu otobüs kartı 7 euro bir günlük geçerli. İşte 100 dakika bir seferlik 4 euro, işte 3,5 euro falan böyle 3-4 seferlik olanlar vardı ama 100 dakika benim işimi görmüyordu. O yüzden böyle bir günlük bir bilet aldım. Her yere yürümek zorunda kalmam ki zaten dönerken muhakkak binmem lazım. O da iki kere falan bineceğim. O da yani 100 dakikayı geçiyordu. Dolayısıyla bunu aldım. Böyle <laughs> birkaç kere bineceğim bugün. Bunu da paylaşmış olayım. Kolezyumun orada zaten direkt şeyler var. Bilet makineleri var. Onlardan alabilirsiniz. Bu şekilde. Ben şimdi Pantheon'a doğru yürüyorum. <laughs> Çok yakın buraya. Pantheon'a yürüyeceğim. Sonra da Trevi Çeşmesi'ne ve İspanyol Merdivenlerine gideceğim. Keşke şu valizimi bıraksaydım. Şöyle bir scooter falan alırdım. Kiralardım. O iyi olurdu. Yani nedense bırakmaktan korktum. <laughs> Böyle. Burada da bu arada bir şey var. Gelato. Buradan mı alsam? Neyse, daha sonra başka bir yerden alırım.
Pantheon'a geldim. Şu kalabalığa bakın. Çok sıra var. Gerçekten çok uzun bir sıra var. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Ama sırayı bekleyebilecek miyim bilmiyorum. Gerçekten. Çok uzun bir sıra var. Çok kalabalık, çok kalabalık yani. Çok acayip ama muhteşem yani. İnsan aklı almıyor gerçekten. O kadar büyük ki. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama harika gerçekten. Detayları da paylaşırım bu arada. Yazarım yine. Şimdi valizle gelebileceğimi söylediler ve ben de indim. Çok güzel ya. Yakından daha güzel. Buraya oturmak vesaire yasak. Suya dokunmak. <laughs> Gerçekten çok güzel. Az önce de ben de para attım. Yukarıda bir kadın aşağı gelmek istemiyordu. İnsanları bile benim için atın diye ver dedim, ben atayım. <laughs> Dedim bu Patrizia için dedim. Sağ elimle sol omzumun üstünden attım. Böyle para dolu aşağısı görüyorsunuz. Senede yaklaşık 1 milyar euro birikiyormuş burada. Ve bu da tabii ki yardıma ihtiyacı olan kişilere gidiyormuş. Muş kısmı var bunun tabii. Böyle su geliyor <laughs> ayağıma bazen. Dalgalanıyor. Çok ilginç. Çok güzel ya. Harika gerçekten. 26 metre genişliğinde olması lazım. Yüksekliğinde 50 küsür metrede genişlikte. İşte Clemens vesaire birisi yaptırdı. Sonra Papa da bunu tamamladı gibi bir anlamı vardı sanırım bu yazının. Aşağıya yazarım. Ama çok güzel. Gerçekten harika yani. Şuna bakın.
Suya girip yüzmek istiyorum. Yani eminim herkes şu sıcakta şu suya atlamak için can atıyor burada. Ki şurada zaten yüzlerini yıkıyorlar. <laughs> Oraya gitmiş yüzlerini yıkıyor insanlar, su dolduruyor. Ben de gideceğim. Ben de oraya gideceğim şimdi. Çok süre durmanızı istemiyorlar zaten diğer kişiler için de hemen gideyim ben de. Süreniz oldu çıkın diyorlar. Yani 3 dakika falan duruyorsunuz burada. Şuradan hemen su doldurdum ben de, buz gibi su gerçekten. Çok güzel. Hemen çıkıyorum çünkü görevliler çıkmamızı istiyor. Böyle. Çok güzel. Kalabalığa bakın. Gerçekten çok kalabalık. Bakın. Trevi Çeşmesi'nin karşısındaki bir mekana geldik. Çok kalabalık. Bu pizzalar 6,5'muş. Çeşmesinin karşısındaki bu mekandan hemen bir dondurma aldım. Az önce pizzaları gösterdim. Pizzaları çok hoşuma gitmedi. Mangolu ve fıstıklı aldım. Çok lezzetli. Gerçekten çok güzel, beğendim. Karar vermekte zorlandım ama bence iyi bir karar verdim. Çok kalabalık ama ya. Çok çok kalabalık ve çok dikkat etmek gerekiyor her şeye. Kendinize, <laughs> çantalarınıza vesaire. İnsanlar da uyarıyor zaten genelde. Böyle. Yani kalabalık boğuyor <laughs> en çok da. Ve sıcak. Bu şekilde. Şimdi buradan çıkıyorum. Trevi Çeşmesi'nden çıktım. İspanyol merdivenlerine gidiyorum. Buradan 600 metre uzaklıktaymış. Birkaç dakikalık yürüme mesafesinde yani. Şimdi oraya gidiyorum.
Tina, otobüs istasyonuna geldim. Hiç de Termini'ye gitmeye gerek yokmuş yani aslında. ChatGPT bana öyle <laughs> söylemişti. Direkt Google Maps'ten bakarak geldim. Tabii yürüdüm. Sonra 62'ye bindim ve direkt önünde indirdi zaten. 25-30 dakika bir şey sürüyor. Roma merkezden. Bunu söyleyeyim ben size. Böyle hani çok da acele etmeye gerek yokmuş. Daha rahat bir saatim falan var. 1,5 saatim var. Bir şeyler de yiyebilirmişim yani. Neyse burada yerim. Çok da uykum var. <laughs> Çok az uykuyla duruyorum. Böyle. <laughs> Yapacak bir şey yok. Burada pizzacı varmış mesela. Gideyim bir öğreneyim. Biletim zaten belli de barkodu vesaire var. Nereden kalkacağını tam olarak bir bakayım. Ondan sonra bir şeyler yerim. <laughs> Böyle. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada 3 saat kadar sürüyor. 3,5 saat kadar sürüyor. Roma ile Floransa arası otobüsle. Bunu da paylaşayım. Trenle biraz daha kısa sürebiliyor ama o da çok pahalı. Ya bu 6-7 euro bir şey herhalde. O 50 euro civarında. 1,5 saat daha otobüste durabilirsiniz yani. <laughs> O kadar para vereceğinize diye düşünüyorum. Ben şahsen öyle yapacağım. Böyle. Akşam da çok geç kalmamamı önerdi bana ChatGPT. Ne olur ne olmaz hani otobüs seferlerinde sıkıntı olabilir diye. Zaten akşam 10 civarında orada olacağım. Otobüs istasyonunda. Sonra otele gidene kadar da 11 olur. O da çok erken değil. Böyle hostel diyelim. Otobüs istasyonuna çok yakın Food Cafe diye bir pizzeria'da pizza yiyeceğim. Bu şekilde bu ikisi 5 euro. Soda da 1 euro 80 cent. Bu şekilde bence gayet yeterli. Tadına da bakacağım. Nasılmış yazarım. Şimdi akşam 10.30, hatta 10.37. Floransa'ya geldim ve bir tane troleybusla da otele, daha doğrusu hostele yakın durağa geldim. Paolo Uccello diye bir durak. Şimdi çok ilginç. Ya nasıl bir şey anlamadım ben ya. Burası nasıl turistik bir <laughs> ülke? Şey yok, otobüsler çalışmıyor. <laughs> Yani ChatGPT beni yönlendirmişti ama bu saatlerde hala olabileceğini söylemişti. 6 numaralı olan çalışıyor. O da sağ olsun bize otobüs şoförleri de şey de söylemedi. Az önce birisi daha var. O da başka bir hostelde kalacakmış. Gördük, karşılaştık. İşte iki kişi indik orada otobüsten. Otobüs şoförleri bize burada bekleyin dediler. Otobüslerin olduğu. Bu tramvay falan. Orada yerel bir kıza sorduk. O da bizi yönlendirdi ama o öyle yapmasaydılar onlar şoförler, bence o kalkacak 6 numaralı otobüsü ikimiz de yakalayabilirdik ve hostellerimize daha kolay gidebilirdik. Neyse yani insanların yönlendirmesi de yok. Yardımcı da olmuyorlar yani. Sen şoförsün, neden söylemiyorsun? Burada beklemeyeceksin diye. Burada bekleyin dedi ya bize, şaka gibi.
Ve vakit kaybettik bir 10 dakika kadar. Neyse. Şimdi ben hostele yürüyeceğim. Belki bir taksi görürüm. Taksiye bir fiyat sorarım olmadı. Olmadı yürüyeceğim. Akşam akşam neyse bir gezme olacak <laughs> diyeyim. Umarım bir sıkıntı olmaz. Yani öyle. Şimdi gidiyorum işte. Bakalım. Harita bu tarafı gösteriyordu. Şimdi kapatayım da haritama bakayım bari. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü çok da insan da yok ha. Yani var da biraz hoşuma gitmedi yani. Neyse. Durum bu. Neyse görüşmek üzere <laughs> şimdilik. Yani gelirseniz dikkat edin derim buralara. <laughs> Hoşçakalın şimdilik. Sokaklar o kadar incin top oynuyor ki. Birkaç insan gördüm sadece. Şuralarda da hep kızlar falan görüyorum. Bence bunlar hostelde falan kalan insanlar olabilir. Ya da öğrenciler. Şimdi tekerlekleri sürüye sürüye gidiyorum tabii. <laughs> Şeyin valizimin. İnsanlardan böyle arada bir tuhaf tuhaf sesler duyuyorum. Bu ne? Şeylerini açıp bakıyorlar bu ne gürültü diye bence. <laughs> Panjurlarına. Öyle bakın hiç ses yok. Hiç insan yok, hiç kızlar geliyor. Şimdi bence bunlar hostelde kalıyordur. Bu derece yani. Çıt yok. Herkes gitmiş evinde ses çıkarmıyor. Yunanistan'da ne kadar çok gürültü varmış. Çok gürültülü Yunanistan <laughs> diye düşündüm şimdi. Ki Yunanlar öyle çok konu komşu gürültüsü sevmezler normalde de. Hani canlıymış yani. Hakikaten ada canlı sakız. Burası gerçekten ölü. <laughs> Neyse ben gideyim bir an önce. Şarjım da bitiyor. Çok şükür geldim. Öbür kızlar da yukarı doğru çıktılar. Kimse yok. Sonunda geldim. Hostel Tasso. Ey yarabbim. Şimdi zile basma zamanı. <laughs> Ah, şuraya basalım bakalım. Hadi açın kapıyı ya. Aa, bacaklarımı sivrisinekler yedi ya. Şey var yani bacağım pantolon var. Tight gibi. Düşünün ki ama hep sinekler yedi yani. Çok kötü. Kalın da biraz. Çok kötü gerçekten. Yani numara kaça basacağım ya? Şuna basıyorum. Tamam. Neye basacağım yani? Şunlara bak. Ha. Tamam, zil varmış. Şuna bastım. <laughs> Bunu bilmiyorum çünkü. Kodu falan. Yazsalarmış keşke. Neyse. Check-in yaptıracaklar zaten. Böyle. Bakalım bakalım. Yani ilk izlenimim <laughs> Floransa ile ilgili şu an için güzel olmadı. Sonra göreceğiz. <laughs> Ama buralar böyle değildir bence. Güzel değil sanırım. Yani inşallah diyelim ama yani halkın herhalde alışkanlıklarından da olabilir. Bu saatte hiç şey olmaması çok garip. Toplu ulaşımın olmaması. Gerçekten kötü bir şey. Ve dışarıda genelde genç kızlar <laughs> geziyor.
Yani diğerlerine ne olmuş bilmiyorum. Neyse ama kapıyı açan yok. Allah Allah. Neyse bir bakayım ben şunlara bir.